Pakistan'ın Lahor kentindeki One In Christ Kilisesi'nin girişinde bulunan yaklaşık 12 metre yüksekliğindeki haça tırmanan bir adam gerçekleştirdiği eylemin ardından tutuklandı.
Pakistan'ın Lahor kentindeki One In Christ Kilisesi'nin girişinde bulunan yaklaşık 12 metre yüksekliğindeki haça tırmanan bir adam, gerçekleştirdiği eylemin ardından tutuklandı. Kilisenin kurucusu Doktor Mukhtar Waqas, CLAAS adlı bir Hristiyan yardım kurumuna yaptığı açıklamada, sabah ibadetinin bitiminde bazı sesler duyduğunu söyledi. Waqas, kilisenin önünde kalabalığın toplandığını, herkesin haça baktığını ve çarmıha tırmanan bir adamın bağırarak haçı yıkmaya çalıştığını anlattı. Muhammad Bilal adlı saldırgan haçı yıkamadı ve insanların toplandığını görünce aşağı atladı. Waqas, saldırganın yaralandığını ancak iki arkadaşıyla birlikte olay yerinden kaçmaya çalıştığını anlatarak, saldırı önceden planlanmış gibiydi. Polis gelene kadar gitmelerine izin vermeyeceğimi söyledim dedi. Tutuklanan Bilal yerel yetkililerin müdahalesiyle serbest bırakıldı. Waqas olayın Hristiyan cemaatini tedirgin ettiğini belirtirken kendisinin de endişeli olduğunu söyledi. Yerel cemaatin korunması için güvenlik talebinde bulunduğunu da aktardı. Ülkede Hristiyanlar zulme ve saldırılara sıklıkla maruz kalıyor. Pakistan Open Doors'un Dünya İzleme Listesi'nde 8. sırada yer alıyor.